Merhabalar, ben yaklaşık 12 yaşından beri aynı müzik gruplarını ve aynı şarkıcıları dinlemekteyim. Hatta öyle ki bu müzik grupları ve şarkıcılar yeni albüm çıkarsalar dahi ben eski albümlerindeki eski şarkılarını dinlemeyi tercih ediyorum. Çünkü ben biraz farklıyım doğrusu. Hayır, aslında kesinlikle farklılıktan değil. Sadece müzik konusunda biraz muhafazakar bir insanım. Aslında muhafazakar bir insan da değilim. Yine kendimi kandırmış oldum. Sadece güvenli alanımdan çıkmaya korkuyorum. Bu konu oyunlar için de filmler için de geçerli. Ben yeni bir film izlemeyi pek sevmem. Çocukken izlediğim filmleri tekrar tekrar baştan izlerim. Çocukken izlediğim çizgi filmleri tekrar tekrar baştan izlerim. Ben böyle bir insanım. Ancak bugün burada bir deney için toplandık. Bir ay boyunca sadece klasik müzik dinleyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki neden klasik müzik onca tür varken? Çünkü klasik müziğin aslında insana ne kadar faydalı olduğunu öğrendim. Yaptığım araştırmalar sonucunda, ki onları buraya koyarım, klasik müziğin bu faydaları adeta bir vitamin deposuymuş. Yani her şeye bir faydası var. Depresyondan tutun uykunuzu düzenlemeye kadar. Ben de bu sorunlardan her daim muzdarip bir insandım. Her zaman mutsuz, her zaman uykusuz ve her zaman komik olmayan bir insandım. Komik olmamamın en temel sebebi de birazcık gerizekalı olmam tabii. Ayrıca bir araştırma daha yaptım ve bu araştırmada gördüm ki klasik müzik IQ'muzu arttırıyormuş. Ben bir ay boyunca bunu test edeceğim. Bakalım bir ayın sonunda gerçekten zeki, entelektüel, uykusunu düzene sokmuş bir insan mı olacağım yoksa aynı aptal hayatıma devam mı edeceğim? Evet, ben bu 30 günü tamamlamış bulunmaktayım ve sanırsam birkaç ufak değişiklik yaşadım. Kamerayla karşınıza çıkamıyorum. Bu yüzden arkaya farklı görüntüler koyacağım. Daha doğrusu o günden kalma eski halimin görüntülerini oraya koyacağım. Sizlere tavsiyem klasik müzik dinlemeden önce hayatınızın bu denli değişebilmesine hazırlıklı olmanız. Çünkü gerçekten de şu an toplumun geri kalanından %98 oranında daha akıllıyım. Toplumun geri kalanından %99 oranında daha bilgiliyim. Şimdi diyeceksiniz ki sadece müzik dinlemek seni nasıl bu kadar değiştirdi? Ah küçük dostum, aslında sorun müzik dinlemek değil. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele buydu. Klasik müzik sadece bir müzik değil. Klasik müzik bir yaşam tarzıdır.
Klasik müzik bir hayat felsefesidir. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de böyle saçma salak bir değişim olmadı. Hayatımda hiçbir değişiklik olmadı. Hatta tam tersine tekrardan çok sinirliyim. Eskisinden daha sinirliyim. Çünkü sevdiğim şarkıları dinlemek yerine saçma sapan piyano, keman sesleri dinledim. Bu da benim canımı sıktı doğrusu. Umarım eğlenmişsinizdir. Konuşamıyorum bile. Diksiyonum bile bozuldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Öncelikle bunun bir mizah içeriği olduğunu unutmayın. Yorumlarınızı ona göre yapın. Videoyu beğendiyseniz ve keyif aldıysanız da beğenip paylaşmayı, bir de yorum atmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Keyifli seyirler dilerim.